Arkadaşlar bugün Mesut'la birlikte Build the Boat oynuyoruz. Şimdi gemi yapıyoruz. Önümüze engeller geliyor ve biz bu engellerden sağ çıkmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Şimdi benim param kırk beş. O yüzden ben bunu aç, pardon altmış altı. O yüzden ben bunu açabiliyorum. Evet, beş tane bundan verdi. Bir tane bundan verdi. Evet, bu ne bilmiyorum. Bundan verdi. Arkadaşlar bu ne ya?
Bayrak.
Böyle taş verdi.
Bayrak o. Bu yo taş değil. Hı.
Bu ne?
Bu bir de bu böyle yukarıda uzun bir şey.
Hayır, onu demedim. Ondan önce.
Onun ismini
Arkadaşlar çok güzel şeyler geliyor. Bir sürü şey geldi.
buraya tahta koyabilir misin? Tahtam bitti. Tahtam.
Tahtam yerine başka bir şey de koyabilirsin.
Yok, tahta koyacağım.
Şimdi arkadaşlar ben bir tane daha açayım. Biraz daha gelsin. Bir bundan.
Param bitti. Bence
Başka almamam zaten. Bir tane alabiliyorum o beşlikten ama onu almak istemiyorum. Yani param biriktireyim daha böyle iyi olanlardan. Aa, bu geldi. Evet. Şimdi benim eşyalarım nerede görünüyor?
buraya taht. Orada değil.
Evet.
Burada hemen buraya. Dur, roketi ben alacağım. Oldu. Uçayım mı?
Hmm, bilmiyorum.
Roketle. Bak.
Şimdi. Evet, şöyle bir.
Bir de bu sanır. Ben sarı, ben sarıya gidiyorum. Bunları siliyorum ben. Sen de sarıya gel.
Neden?
Sarı da kaydırak yapmış sarı. Güzel bir tane.
Olsun. Ben burada kalacağım.
İyi tamam, ben de koyayım o zaman.
Şu çok kötü oldu ama neyse. Biz burada kendi başımıza olalım. Evet, kalmadı.
Birileri gel. Birisi bir şey.
Şimdi bakalım. Bu ne Mesut? Bir bakar mısın buna?
Aşağıya böyle çarpan kapı. Bunu silebilir misin?
Peki bu nasıl siliniyor?
Bunu koyamazdı.
Tamam, gördüm.
Sonra yine buraya bas.
Ne?
Bu mu? O sandık bildiğin açılmıyor. Süs.
Hmm.
Evet.
Tamam, evet arkadaşlar devam ediyorum.
Ama tahtayı koysana.
E, tahtam kalmadı Mesut.
He. Onu sildim, bir tane geldi işte. Bir yere koy. Üstüne koyma, yere koy.
Böyle. Hadi bir hızlı olalım. Böyle bir sürü.
Tamam.
Tamam mı?
Uzun oldu sanki. Ha.
Yok.
Çekilebilir misin? Koyacağım da.
Tamam, sen koy. Ben de buradan taşımı ayarlayayım.
Hop.
Sen hızlıca koyabildiklerini koy. Ben şunu alabilir koyabiliyorum.
Benim bayağı biliyorum var. Ben oynamıştım bunu. Çünkü.
Sen koy.
Ya ne oldu bu şimdi?
Ben böyle bir kapı koyacağım.
Ya bir, bir şey yapalım. Aslında şöyle yapalım. Bence daha çok fazla olur. Böyle Mesut, kapıyı silebilir misin be?
Yok, silmeyeceğim.
Benim bir yapacağım var da.
Yok, silemem.
Ben yapayım, sen de bir tane yap, tamam mı? Sonra sıra sıra yaptıklarımıza.
Ya ilk başta birlikte yapalım ilk başta.
Tamam.
Birlikte yapalım, bir de seninle.
Ama ben şu an farklı bir şey yapıyorum.
Sana yardım ediyorum. Sakın üstüme koyma.
Ya Mesut.
Ne?
Bir dakika ya. Ya ama niye olmadı? Bir şey mi koydun?
Ne? Evet koydum. Sen.
Sen mi yapma, şu kapıları sil.
Hayır silmeyeceğim. Sil.
Evet. Şimdi devam ediyorum.
Valla ben yapacağım.
Ama biraz genişletelim şurayı. Ay yanlış dedim.
Tam bu genişlik yeter.
Biraz daha genişletelim.
Tamam.
Bende blok var sonuçta.
Benim bloklarım bitiyor. Söyleyeyim. Oh, yirmi tane de bundan varmış.
Kalmamış ya. Ben de koymaya çalışıyorum. Sen genişlet, ben de bir şeyler yapıyorum.
Sen genişlet. Abla. Ben duvarları koyuyorum kapının.
Ay kalmamış. Evet, bakıyorum ve şuradan bir tane bu var.
dört tane kaldı, on tane, on iki.
Ve bir tane de... Ya benim kalmadı ama.
Kalmadıysa ben yapacağım her şeyi.
Evet, çünkü sen hiçbir şey yapmadın.
Yo, benim bayağı bloğum var.
Şu kapıyı silebilir misin be? Bu niye silinmiyor?
Ya ama
Hı, sildim. Tamam.
bunları silebilir misin? Boş boş koymuşsun.
Boş boş koymadım. Bunlar dursun. Bu benim.
Bunlar oturak değil ki. Zaten.
Bu benim. Tamam mı?
Tamam, ben kendiminkini koyuyorum.
Benim kendi... Ben buraya koydum. Bu benim arkadaşım. Bu benim. Elleme. Şu bir tane de kumum varmış. Şuraya koyayım.
İzlemek için. İki tane bizim. Dur, benim diğer koltuğum nerede?
Tamam, ben de. Tamam.
Dur.
Şimdi. Evet arkadaşlar. Şimdi bakıyorum.
Benim bayağı bloğum var hiç.
Ben bunu nereye koyabilirim? Ben niye buraya oturdum ya?
Benim sana bir şey söyleyeceğim abla.
Hı.
Benim ben bloklarımı bitirmeden bunu başlatmam.
Tamam.
Başlatma da.
Bu niye bu kadar küçükmüş ya?
Ben kamera kameram var benim.
Ne kadar saçma.
Kameram var benim. Kameram.
Tamam.
Koyuyor mu? Koydum.
Şuraya bir tane de bayrak koyalım.
Bayrak koyma, o çok ağırlık yapıyor.
Tamam, koymayalım. O zaman şunu koyalım.
Sonra yamulurum giderim.
Tamam, biraz ama yapmaya çalış.
Bak göstereyim mi bu ne?
Ya ben niye oturuyorum? Oturmak istemiyorum ben.
Paraşüt. Ama kapalı dursun.
Tamam, şundan. Ne Allah aşkına ne kadar saçma ya.
Ha, koltuğumu buldum.
Koymuyor bu.
Koyulmuyor çünkü koy. Abla o okey'e basman lazım. Sahne olmaz.
Zaten ben de öyle yapıyorum.
Abla ko ben kontrol edeceğim. Bize.
Neden? Ben edeceğim çünkü ben bunu koydum.
Ya ben ko. Nasıl? Onlarla kontrol edilmiyor ki.
Ya bir durabilir misin? Zaten saçma bir yere koydum ya.
Neyle kontrol?
Bir başlayamadık arkadaşlar yani.
Bak bununla kontrol ediliyor.
Gördüğünüz üzere. Tamam, olmuyor.
Ben koyduğum için ben kontrol edebiliyorum. Söyleyeyim. Tamam başlatıyorum.
Bir dakika. Neyse.
İlerletme. Kameraya bak sen.
Kamera mı?
Kamera ve. Buna basıyorsun.
Evet.
Ha, seni koymadın ne olmuyor.
Evet.
Ben bakabiliyorum.
Sen kameraya bak, ben çok bakamıyorum ya.
Ben uçayım mı desem yok.
Evet arkadaşlar, ilerliyor mu? Hadi ilerle ama.
Ko ben kontrol ediyorum. Farkında mısın?
Evet, sen ne diyorsun?
Sen edemiyorsun. Sen koymadın kontrol şeyini. Bu adam kaydırak yapmış. Adam bir görevi yapıyor.
Aynen ya.
O, o bir görevi. Adam takıldı, yardım edeyim. Adam yokmuş.
Tamam hadi hızlı hızlı hızlı.
Tamam hızlandırdım ha.
Ay. Aa Mesut. Mesut yakacağım bizi Mesut.
Ya bir şey olmaz.
Yakacağım beni Mesut.
Kapıyı açtı.
Aferin Mesut.
Allah bir şey olmaz ya.
Olsun. İkinciye sağ salim geldik ama yani ikincide <laughs> sağ çıkacağımız hiç belli değil.
Ben, ben şimdi bir hepsini kullansaydım ne yapardım biliyor musun?
Allah'ım ben niye çıktım?
Canım gidiyor.
<gasps> Allah'ım ya Rabbim ya, ben yandım.
Hadi bye.
Tamam, ben kendim yapacağım. Bir şeyler yapmaya çalışacağım ben.
Bilir Dur ben uçacağım ya.
Evet. Param yirmi iki lira.
Ben uçuyorum, farkında mısın?
Bilmem. Evet, şimdi güzel bir şey yapmaya çalışacağım ama param yirmi iki lira.
Uçuyorum ben, uçuyorum.
Alabil ay. Alabileceğim bir şey var mı?
Anca on beşlik bir şey alabiliyorsun.
Bir tane. Bunu alabiliyorum, o kadar. Bir tane, üç tane bu.
Benim sıfır liram mı var?
Bir tane bu. Bir tane bayrak, saçma.
Bayrağı koyma bence.
Evet.
O çok yana ağırlık yapıyor.
Bir tane de şuradan alayım.
Abla barlak, barlak koyarsan iki yana da koy ya da ortaya koy bir tane.
Tamam. Tamam. Tamam.
Çünkü yana gidiyorsun.
Evet. Böyle şeyler verdi bana arkadaşlar.
Yapıyor.
Bunlarla elimde olan şeylerle ay. Elimde olan şeylerle bir şeyler yapmaya çalışacağım.
Tamam sen yap. Ben gidiyorum.
Evet, şimdi ben bunu kullanacağım. Allah'ım.
Ha bitebilir altı tane beş tane. Her zaman kaç tane gösterdiğini göster.
Hı hı.
Ya. Hani iki üç tane koymaya çalışma. Aman aman aman.
Evet. Şimdi bunu koydum. Bu nasıl bir şey?
Tamam.
Koymayacağım onu. Ya bir dakika.
Dur göstereyim mi koyayım?
Mesut sen şeyini yap.
Ne?
Bana bir <laughs> karışma lütfen. Ha, karışma.
Zaten.
Kendi gemimi yapacağım. Kendim ilerleyebildiğim kadar ilerlemeye çalışacağım arkadaşlar. Ben fazla fazla mı yaptım?
Ben bak beni görebilirsin. Aa, göremiyorsun sen.
Evet, tekrar yapacağım şurayı.
Ben kaçıyorum.
Kalmadı. Şöyle. Şundan şöyle koyayım. Biraz renk renk oldu ama olsun.
Ha, ben, ben de pembe bir tane blok var.
Evet. Bu bloktan bir tane var. Koyamadım mı? Koyamadım.
Aman.
Ya yapılmıyor, koyulmuyor ya. Hı.
Aman aman.
Evet, bakıyorum başka şöyle bir blok var. Ben hiçbir şey yapamadım ya. Bloğum yok doğru düzgün.
Ben olmadan yapamazsın.
Nedenmiş o?
Neden söyleyeyim?
Hı, söyle bakalım.
Çünkü benim bayağı bloğum var.
Tamam olsun, ne yapayım ben bloğunu? Ben de bir şeyler yapmaya çalışacağım. Neyse.
Aa, bir şey bağlı. Koltuk koyarsan ne bağlı olur. O olmadan çalışmıyor.
Evet, şimdi buraya bir tane
Ben bayağı ilerledim.
koltuk koydum. Tamam Mesut'cum. Şuraya bir tane Allah'ım. Ya binme ya. Kalk.
Bunların için. Buna kalkma.
Abo.
Şimdi şunu da
Ama ben sana gösterdim artık kendin kalkarsın. Nasıl kaladın? Ben bitiremem çünkü bitiyor. Bitiyor.
başka olmadığı için koyamıyorum. Ee, bakıyorum, koyabildiğim gibi şunu koyacağım şuraya.
Allah bak ben mantarladıyım. Mantarlı. Ha göremezsin sen şişmaya gidersen denize.
Hmm.
Hani öyle görebilirsin.
Böyle küçük küçük koyayım yani koyabildiğim kadar. Olmayacak ama tutmayacak ama olsun. Biraz saçma oldu ama olsun yani.
Onu neden oraya koydun? Kahran yere. Yeri bu. Kahran şeyi bu. Neden ters koydun?
Tamam Mesut.
Abla onu yan falan yapabilirsin.
Tamam boş ver. Kalmamış.
Para geldi mi?
Bu ne ya? Bakıyorum. Şöyle bir tane o bir şey gel.
Sana yardım edeyim mi?
Yok canım.
Ya ben falan. Ben kendi gemimi yapıyorum.
Tamam ben gidiyorum.
Tamam sen git.
Ben nasıl gidiyorum?
Dur ben dur dur dur.
Bir gösterir misin? Tamam öyle.
Gidiyorsun artık.
Niye öyle yaptın ya?
Vallahi bu yolun açılması lazım ama.
Bu yön müydü? Ee, şöyle dönelim. Şöyle ilerliyorum.
Geliyorum, beni bekle. Aa, hayatta kalacağım. Ölmesin inşallah. Çünkü ölecek gibi duruyorsun.
Ben mi?
Evet. Minicik evi yaptın ya ona diyorum.
Ya bilmiyorum. Gidebildiğim kadar gitmeye çalışacağım.
Yandım ben.
Evet, ilk bölümü geçtim sağ salim. Buradan da geçerim herhalde.
Ya bir türlü yol açılmaz. Heh. Sonunda yol açıldı.
Aa, çarpmayayım çarpmayayım. Hızlıca ikinciyi de geçtim arkadaşlar.
Ha, ben, ben sonra iki tane kaldı ya. De ben onda ya üç mü? İki mi ne kalınca yanıyorum. Sonra varamıyorum.
Hmm.
Yazık bana.
<laughs> Evet. Üçü de geçtim. Bunlar ne böyle?
Çok par. Bu ne ya?
Bunlar bir şey yapıyor mu acaba?
Bilmem.
Arkadaşlar bunlar ne böyle?
Yapmıyordur ya. Yapmıyordu.
Aa!
Uçaklar geliyor. Ona dikkat et, onu söyleyeyim.
Ne yapalım artık? Geliyorsa geliyor. Ya hepsi de bana doğru geliyor. Evet, şansım genelde iyi olur. Eğer şansım iyiyse. Haydi bakalım. İlerleyebileceğimiz kadar. Tsunami geliyor ya. Tsunami'den birçok şey gitti bile.
Gider tabii kovaya götürüyor ama beni hiç götüremiyor.
Ahtapotlara bak.
Ona değersen ne oluyor görürsün.
Değmeyeyim.
Ama hiç parçalamıyor onlar, biliyor musun?
Blokların ne olduğunu hiçbir şey anlamadım.
Ben de.
Galiba oyunun hatası gibi bir şey.
Yok, ben hiç çıkmamıştı.
Değil mi, değil mi, değil mi?
Sen ne bir at.
Kontrol edemiyor muyum ben?
Gitti bak, kontrol şeyin gitti.
Aa, tıp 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 tıp. Ya of ya.
Ama benimkine karışma. Tamam mı?
Arkadaşlar bayağı gitmişim ben. Evet, burada yandım.